Sevgili dostlar, iyi günler diliyorum. String alıştırmaları yapacağız. Bugünkü ilk sorum, kullanıcıdan alınan bir metnin ilk harfinin büyük harf olup olmadığını kontrol ediniz. Şimdi önce kullanıcıdan bir metin alacağız. Sonra aldığımız metnin ilk harfini koparacağız. Sonra bu büyük bir harf midir diye bakacağız. Kullanıcıdan metnimizi alalım. Char. Önce şu metni tanımlayalım, stringimizi. String str olsun adı. 20 karakterlik olsun. Sonra bunu metin dediğine göre hani boşluklar da olabilir. O yüzden gets'le alacağım. Boşlukları da alsın diye. Str'yi okusun. Tabii bunu ne okuyacağını da bilsin. Şöyle printf diyelim. Tırnak içerisinde metni giriniz. Şöyle olsun. Noktalı virgülümüzü de koyalım. Metni aldık. Aldık. Şimdi metni aldıktan sonra tabii siz burada aşama aşama kontrol edebilirsiniz. Mesela buraya bir printf koyup str'yi yazdırabilirsiniz. Neden? Acaba doğru mu aldım demek için. Ben yapmayacağım onu. İkinci olarak harfi alalım. Char, harf, ilk harf diyelim, baş harf, baş harf eşittir. Bunun ilk harfi. Nasıl alırım bunun ilk harfini arkadaşlar? Str.0 diye alabilirim mesela. Str'nin sıfırıncı dedim ya indeksi. Str'nin sıfırıncı elemanı M'dir orada. Str 0'ı aldık. Şimdi if B harf büyük eşit. Neyden büyük eşit olacak? A harfinden. Büyük A'dan. A büyük harf olup olmadığına bakıyoruz. Dolayısıyla büyük A ile büyük Z arasında olup olmadığına bakacağım. Bunun yerine A'nın ASCII kodunu da yazabilirdim. 65'i. Bu şekilde de yapabilirim. And ve A'dan büyük olacak ve Z'den küçük olacak. B harf küçük eşit Z. Büyük Z tabi. İse printf büyük harftir. Büyük harftir. 2 nokta yüzde S yüzde C pardon. Slash n de diyelim. Gerek yok ama. Virgül nerede o? B harf. Evet. Nokta virgülümüzü de koyalım. Şimdi else de yazalım. Else büyük harf değildir. Evet, yazdık, çalıştıralım. Sonra biraz daha çeşitlendiririz gerekirse. Metni giriniz. Merhaba. Merhaba Mehmet. Şimdi M harfini almadım. Şu Mehmet olmasın, Ahmet olsun. M'yi alacak. Tabii Ü harfi kullandığım için orayı yani şey yazdı arkadaşlar. Kötü yazdı. Düzeltiriz onu. Büyük. Ü harfini kullanmamam gerekiyordu. Büyük harftir dedi ve o büyük bu harfi de aldı yazdı bize. Şurayı düzeltelim.
Büyük harftir. Büyük. Bir C'de yaşıyorum bu sıkıntıları. C dışında böyle bir sıkıntım yok. Tekrar run edip bakalım. Hasan Bey. Büyük harftir dedi. Bir daha deneyelim. Hasan Bey. Büyük harf değildir dedi gördüğünüz gibi. Peki küçük harfliyi de denetleseydim ne olurdu? Çok kolay. Bunu tek if'in içerisinde de yapabilirim. Çok if'in içinde de yapabilirim. Mesela şu if'e else koymam. Üstteki if'e. Veya koyayım. Koyayım. Aynısını bir daha kopyalayayım. Else. Birinci if'in else'i arkadaşlar. İlk if'in else'i. Diyeceğim ki küçük a ile küçük z arasındaysa küçük harftir. Küçük harftir. Bu if'in else'i. Else yazmışız zaten. Bu üstteki if'in, ikinci if'in else'i şöyle diyelim, harf değildir oraya girerse. Şimdi bakın birinci durumda büyük A ile büyük Z arasında ise büyük harftir. Değilse, büyük harfle büyük Z arasında değilse küçük A ile küçük Z arasında mı? O zaman küçük harftir. O da değilse o zaman harf değildir. Yani hem büyük A ile büyük Z arasında değil, hem küçük A ile küçük Z arasında değil. O zaman harf değildir. Deneyelim, çalıştıralım bakalım. Metni giriniz. Hasan, şu alt çizgi Hasan diyelim. Harf değildir dedi. Bakın alt çizgiyi aldı. Bir daha run edelim. Hasan diyelim. Bakın küçük harfi aldı. Küçük harftir dedi. Bir daha deneyelim. Bir de büyük harf örneği yapalım. Bu kez büyük harf girelim. Büyük harftir. Her durumda da çalıştı. Böylece bir char işlemlerini de yapmış olduk. Evet, bu videoda da bir soru çözmüş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videoda çözümlerimize devam edeceğiz. Bugünlük iyi günler diliyorum.